Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Bugünkü programımızda TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 2. haftada oynanacak maçların öncesini Furkan'la beraber değerlendireceğiz. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
Kırmızı Grup'ta 2. hafta cumartesi günü başlayacak. Biz bir hatırlatmalarımızı yapalım. Ardından maçların öncesini değerlendirelim. İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak golvar.com'dan bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca videolarımızı izleyen tüm izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını ve videolarımıza da beğeni ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Senin herhangi ekleyeceğin bir şey var mı?
Benim ekleyeceğim tek sponsorumuz Vidi Sport'la beraber yapmış olduğumuz özelleşebilir taraftar video kartları projemiz. Hiçbir şekilde yatırım maliyeti yok, ekstra bir maliyeti yok.
Aynen.
Tüm kulüplerden projemizle ilgili geri dönüş yapmalarını bekliyoruz. Ayrıca izleyen herkesten de sonuna kadar videoyu izleyip beğeni ve yorum yapmalarını da bekliyoruz.
Cumartesi günü 2 maç var. Pazarda 8, toplam 10 maç kırmızı grupta. Bu 10 maçın öncesini konuşalım. İlk olarak iki Karadeniz ekibinin mücadelesi olacak. Trabzon'da 1461 Trabzon Futbol Kulübü sahasında ligin ilk haftasında çok iyi bir başlangıç yapan Zonguldak Kömürspor'u ağırlayacak. İki takım da iyi başladı aslında. 1461 Trabzon Adıyaman deplasmanından 1-0'lık galibiyetle döndü. Zonguldak Kömürspor'da kendi evinde Fethiyespor'u 2-1 geriye düştüğü maçta 4-2 mağlup edip çok önemli bir 3 puan aldı ama Hacı Ömer'i kaybetti. Ona da çok geçmiş olsun. Bir müddet oynayamayacak genç forvet. Nasıl bir maç bekliyorsun? İki tane lige iyi başlayan takımın maçı. Bu maçı kazanıp 2'de 2 yapan takım için de büyük bir gaz olur bu maçı kazanmak. Ben kendi evinde olduğu için 1461 Trabzon'un en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. Senin yorumun ne olur?
Ben öncelikle Hacı Ömer Doğru'ya geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Tabii çok geçmiş olsun.
1,5 ay yok, sahalardan uzak ve evet 1,5 ay takımda olmayacak ve kesinlikle Zonguldak Kömürspor'un forvet transferi yapması gerekiyor ama tabii piyasada oyuncu yok.
Bir buçuk ay mı? Ha. Çok pardon lafını kesiyorum. Bir haberde mi gördüm, bilgi mi geldi?
Taraftarların hepsi yazdı.
Aa tamamdır. Bilmiyordum ben. Tamamdır.
Taraftarların hepsi yorum yazdı. O yüzden Hacı Ömer Doğru'nun
Teşekkür ederiz onlara da.
kesinlikle hani yerinin doldurulması gerekiyor bu anlamda. Trabzon'da son dakikada Adıyaman'ı 1-0 mağlup etti. Zonguldak Kömürspor'da zaten 4-2 Fethiye'yi mağlup etmişti ve iki takım da sezonu 3 puanla başladı.
Atalayan. Aynen.
1461 Trabzon biliyorsunuz eski oyuncusu İsmail Aktan Odabaşı'nı geri transfer etti.
Doğru.
Tekrardan da hayırlı olmasını diliyorum. Ya İsmail Aktan Odabaşı şu an yaş olarak 31, daha hani böyle ileri değil ama kafasını net olarak sahaya vermediği için mental problemleri çok fazla var. Mesela 20-21'de Menemenspor'da biraz kendisini sahaya verdi. İş yaptı, iyi de oynadı o sezon. Hatta ligde kaldı Menemenspor. Orada da büyük payı vardı. Önemli maçlarda puan da aldıran oyuncuydu.
Ümit Karan varken. Doğru.
Ama kesinlikle kafasını sahaya verme noktasında sıkıntısı var oyuncunun. O yüzden Bu önemli nokta olacak. Ben Trabzon'un kazanarak hafta 3 puanla kapatacağını düşünüyorum.
Çok net söyledin.
Kazanacağını düşünüyorum.
İsmail Aktan da hiç kendini maalesef sahaya vermiyor ya.
Vermiyor zaten. Sıkıntı o.
Yeteneklerini ihanet eden futbolculardan biri.
Aynen öyle.
Bursaspor'da daha 11-12 yıl önce çıktığı ilk zamanları hatırlıyorum. Çok ümit veriyordu. Ağzımıza bir parmak çaldı. Hani bal çaldı derler ya. Ama hiçbir zaman maalesef yeteneklerini göstermedi. Çok yetenekli bir oyuncu.
Evet. İstikrar yok.
Gerçekten yeteneklerini kullansaydı en kötü ihtimal Süper Lig'de oynayacak bir oyuncuydu yani. Alternatif oyuncu olurdu.
Ya tabii daha 31 yaşında. İsmail Aktan Hoca daha 31 yaşında.
Ya aynen. Burada iş yapar mı? Ne diyorsun?
İşte sahaya verecek mi kafasını?
Daha önce de oynadı burada.
Bu önemli. Kafasını sahaya verecek mi?
Ondan şüpheliyim işte ya.
Şimdi atıyorum İsmail Aktan Odabaşı ikinci hafta şu. 15. hafta takımdan ayrılsa ben şaşırmam ki.
Ya da bir kadro dışı kaldı haberi gelse.
Aynen. Öyle bir oyuncu olduğu için net yorum yapamıyorum.
Hiç istikrar olmadı. Çok takıma da gitti. Hiçbir yerde dikiş tutturamadı maalesef.
Evet. Bir Menemen'de tutturdu.
Aynen.
Oynadığı takım ligde kaldı. Ondan sonra da yine zaten takım değiştirdi.
Trabzon'dan oraya gelmişti hatta.
Evet.
O sezon doğru. İki takıma da başarılar dileyelim. Ben de 1461'in yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Hı.
Senin kadar net bir şey diyemiyorum.
Bakalım.
İki takıma da başarılar. Bir diğer maça geçelim. Bu maçta İstanbul'da cumartesi saat 17'de lige bir puanla başlayan Sarıyer sahasında lige mağlubiyetle başlayan Kastamonuspor'u ağırlayacak. Kastamonuspor karıştı ilk haftadan. Metincan Cici kadro dışı bırakıldı ve Metincan İstanbul'a döndü bu arada. Onu söyleyeyim, şu an Kastamonu'da değil.
Zaten maç da İstanbul'da. <laughs> Belki o yüzden döndü. <laughs>
Ona bir şey diyemiyorum. Zaten normalde de burada yaşamıyor Metincan, değil mi?
Aynen.
Heh. Sarıyer en azından şu sıkıntılı haline rağmen lige...
Bir de süresiz kadro dışı bırakıldı ya, belki de o yüzden.
O da olabilir. Sarıyer sıkıntılı haline rağmen en azından lige puanla başlamayı bildi. Zor bir maçtı Etimesgut deplasmanı.
Hı.
Kastamonuspor da kendi evinde Serik Belediyespor'u 2-1 yenilerek çok kötü bir başlangıç yaptı. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Kastamonu'dan bir reaksiyon bekliyorum. En azından yenilmeyeceklerini düşünüyorum. Eğer Kastamonu bir iki hafta daha kötü giderse Metin Hoca ile yollar ayrılır. Hoca bence takıma hakim olamıyor. Zaten bunu konuştuk. Hocadan beklentimiz yok diye daha ilk geldiğinde. Bir de Metin Can bu takımda 55'te oyundan çıkmaz.
Ama şimdi şöyle noktalar var, onlara geleceğim.
Peki.
Şimdi hocaya zaten güvenmiyoruz ama şimdi Metin Can'ın oyundan çıkarken hocaya küfür ettiği söyleniyor. Bu bir.
Öyle mi?
Ha.
Ha, sıkıntı.
Bu bir. İkinci noktası Metincan hazır olmadığı için o hocanın oyundan aldığı söyleniyor. Hani bu da doğru nokta. Şöyle doğru nokta. Metincan ilk yarıda hiçbir şey yapmadı yani oyundan çıkana kadar ama hocanın yaptığı diğer değişikliklerde ciddi sıkıntılar vardı. Yani çıkmaması gereken oyuncular da çıktı. Eğer zaten Metincan hocaya gerçekten bu anlamda bir küfür olduysa burada %100 değil %1 milyon zaten hoca haklı, onu söyleyeyim.
Tabii canım.
Bu ayrı bir şey. Ha hoca biz hükmedemediğini düşünüyoruz. Bu ayrı ama yani Metincan noktasında bunlar doğruysa hocaya ben hiçbir şey söylemem. Sarıyer'de 1-1 berabere kaldı Etimesgut'tan.
Sarıyer'in 5 tane iç saha maçı şu anda yine Yusuf Ziya Önüş'te oynanacak. Onu söyleyelim.
Kesin o. Aynen.
Ama stat noktasında ben şöyle söyleyeyim. Şu yapılan açıklamadan sonra algıladım. Sezon sonuna kadar burada oynanır bu.
Sarıyer'in sadece doğru.
Yani alıştıracaklar şimdi 5 maç. Ardından gene burada oynanılacak.
Sarıyer'in maalesef sadece stat sorunu yok. Tesisleri de çok kötü.
Evet. Ya Sarıyer'e zaten şu seneye gelene kadar, 2022'ye kadar kaç kere söz verildi? Hiçbirinde stat yapılmadı. Bu sene de bir söz verildi. Ben gene yapılmayacağını düşünüyorum.
Bence Sarıyer'in çok ciddi tesis problemi de var.
Her şey problem Sarıyer'de.
Yani mesela Sarıyer'in şu an oyuncularını yatırabileceği bir yer bile yok adeta yani.
Aynen, sıkıntı çok eski zaten.
Maalesef.
Tesisler çok eski. Bu karşılaşma için de şöyle söyleyeceğim.
Ne diyorsun?
Öncesinde Sarıyer'in bir forvetle anlaşıldığı söyleniyor. Önemli bir oyuncu olduğu söyleniyor. Hani yakın zamanda imza olacağını isim bilmiyoruz ama böyle bir haber aldık.
Ha, peki.
Bakalım yakın zamanda, yani zaten 8 Eylül'de transfer bitecek.
Peki bir şey diyeceğim sana.
Bir hafta içinde belli olur.
O oyuncuyla alakalı şöyle bir ipucu verildi mi? Bu ligin oyuncusu mu yoksa üst liglerden mi?
Bir şey demediler.
Ha peki.
Zaten bu ligden oyuncu kalmadı ki.
Ne bileyim hani bilmiyorum.
Ha belki bir takımdan oyuncu ayrılacaktı, belki öyle olur da.
Ha aynen öyle bir şey olur mu dedim.
Ha, hiçbir bilgi almadım. Sadece iyi bir golcü olduğu, yani iyi bir forvet oyuncusu olduğu söylendi.
Ha tamam.
Bakalım geldiği zaman anlarız.
Başka peki transfer olabilir mi?
Bilmiyorum ki, transfer lazım da şu an forvet bilgisini söylediler.
Sarıyer'e oyuncu lazım. Tamamdır.
Ben bu karşılaşmada Sarıyer'in en kötü yenilmeden sahadan ayrılacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl bir maç olacak.
Peki.
Ben Sarıyer tarafındayım.
Pazar sen Sarıyer tarafındasın. Ben de Kastamonu tarafındayım. Sen Sarıyer yenilmez diyorsun.
Aynen. Yenilmez diyorum.
Ben de Kastamonu. Bakalım berabere biterse ikimiz de haklı çıkarız.
Bakalım.
Pazar Spor İskenderun Spor maçına geçelim. Daha doğrusu pazar gününe Pazar Spor'la geçelim.
Aynen.
Pazar Spor sahasında İskenderun Spor'u ağırlayacak saat 16'da pazar günü. Pazar Spor'un çok ciddi kadro zafiyeti var. Bu maçta Güvenç yok, kırmızı cezalısı. İskenderun Spor'un da çok geniş ve çok kaliteli bir kadrosu var. Bir de bu kadronun üstüne Muhammed Enes Durmuş gibi çok iyi bir oyuncu geldi. Bir yıl kiralık. Başkan Hakan Bolat iyi ikili ilişkilerini kullanarak bir transferi daha bitirdi. Önemli bir hamle yaptı Hakan Başkan. Ben bu maçta sözü çok uzatmayacağım. İskenderun'u net favori görüyorum deplasmanda olmasına rağmen. Çünkü pazarda malzeme yok. İskenderun'un yedek kulübesini götür bir takıma. O takım direkt ellerini böyle yapar. Ah bana gelsin der tüm oyuncular.
Çok iyi kadro var, geniş.
Geçen hafta yedek kulübesini gördün. Süheyl Çetin kulübede. Erdinç Pekgöz kulübede. Hamza Küçükköylü kulübede. İsmail Güven kulübede. Kadir Arı kulübede. Oyuna giren 5 oyuna giren diyorum. Kulübedeki 5 oyuncuya bak kafadan. İskenderun'un çok geniş müthiş bir kadrosu var bu grup için. Ben net İskenderun galibiyetini bekliyorum bu maçta. Yani net olmasa da 1-0 da olsa 2-1 de olsa ben İskenderun tarafındayım. Yorumun ne olur?
Şimdi İskenderun geçen hafta zor kazandı 1-0.
Evet.
O maçlardan ders çıkartmaları gerekiyor öncelikle bu maç için.
Tabii.
Yani ilerleyen haftalar için de özellikle. Çünkü İskenderun eğer böyle zor noktalarda yani Maçlarda böyle zor kilit açma noktalarına giderse bu büyük bir soru işareti olur. O yüzden bunu maçın muhasebesini şu maç öncesinde yapmaları gerekiyor.
O maç iyi bir ders olur mu, ne dersin?
İşte
Belki de erken bir uyarı oldu, iyi oldu.
oradan işte dersler çıkarmaları gerekiyor.
Tabii.
O maçın bir analizini yapmaları gerekiyor.
Doğru.
Ben bu karşılaşmada İskenderunspor'un kazanacağını düşünüyorum. Pazarspor net olarak düşme adayı. Yani Pazarspor'da maalesef bu sene işler çok zor.
Kesinlikle öyle. Hiç malzeme yok. Durum vahim. İki takıma da başarılar dileyelim. Pazarda Rize'de oynanacak maçta saat 16'nın bir diğer maçına geçelim. Hatta 16.30'da iki maç var.
16.30 daha doğrusu.
Çok pardon. Antalya'da Serik Belediyespor Ankara Demirspor'u ağırlayacak. Lige Kastamonu deplasmanında kazanarak çok iyi başlayan Serik sahasında lige 0-0'lık Kırşehir beraberliğiyle başlayan Ankara Demirspor'u ağırlayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben bu maçta Serik Belediyespor'un en kötü yenilmeyeceğini ve galibiyete de yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki takımın kadrosunu kıyasladığımda bence Serik'in kadrosu daha iyi.
Hı hı.
Üstün, Erdi Zengin, Batuhan Kırdaroğlu, İsmet Benli. Senin yorumun ne olur?
Valla ben de Serik Belediyespor tarafındayım. Ankara Demirspor'dan mesela geçen sene Beyaz Grup'ta hep diyorduk bu kadro şampiyonluğu oynayacak kadro bile diyorduk. Hatta hocası sıkıntılıydı, bunu da söylüyorduk ama o kadro o grupta playoff'a bile kalamadı.
İyiydi. Doğru. Çok kan kaybetti.
Şu kadro yapısıyla zaten burada playoff'u söylemek, hedefe gidecek demek zaten saçmalık olur diye düşünüyorum.
Tabii.
Ben Serik Belediyespor'un kaybetmeden sahadan ayrılmasını bekliyorum.
Alim gitti. Kamil gitti.
Hı hı.
Ankara Demir'den Serdar Eğilik gitti.
Aynen.
Mustafa Fettahoğlu gitti. Çok kan kaybettiler ya.
Hı hı, çok sıkıntı var.
Aynen.
Ben Serik'in yenilmeden sahadan ayrılacağını düşünüyorum.
Serik ilk 6'yı oynar mı bu grupta? Ya kadro fena değil aslında yani. Son gelen oyuncularla.
Ya playoff'u zorluyor. Zaten bunu ilk hafta söylemiştik. Ardından takımlar çok fazla şey yaptılar. Güçlendiler diğer takımlar.
Doğru.
Hatta o şeyle ilgili orta sıralarda olur demiştik. Hatta bir taraftar demişti Mustafa Bey, niye hani playoff derken bir anda değiştirdiniz diye. Çünkü çok fazla rakip geldi. Hani Serik Belediyespor oraya zorlayabilir sadece ama playoff'a kalma şansı zor. Hani ben ilk haftalarda playoff'a adayı demiştim ama sonradan İskenderun'un güçlenmesi, işte şeyin Kırklarelispor'un güçlenmesi, Buca'nın, Karacabey'in güçlenmesi farklı noktaya çekti işi.
Buca'nın iyi transferleri. Tabii.
Bakalım nasıl olacak.
Bir de ben Cem Hoca'yı ilk maçta çok beğendim. Hiç yerinde durmadı hoca Kastamonu maçında.
Hı hı.
Cem Hoca çok aktifti kenarda. Cem Hoca dinç bir hoca zaten yani. Geçen sene Afyon'da da bence gidene kadar gayet iyiydi. Neden gönderilmişti anlamadım o dönemde.
Hı hı.
Cem Hoca da o maçtaki performansını, kenardaki performansını sezon geneline yayarsa Serik en kötü ilk onda bitirip playoff'u da zorlar ve kalabilir yani. Belli de olmaz çünkü malzeme kötü değil Serik'te.
Aynen öyle. Hı hı.
Bir diğer mücadeleye geçelim.
Geçelim.
İkimiz de Serik tarafındayız.
Evet.
Kocaeli Spor deplasmanda bu maçta. Kırşehir'de saat 16.30'da bu maçta. Kırşehir Belediyespor şampiyonluğun en güçlü adaylarından biri olan Kocaeli Spor'u Kırşehir'de ağırlayacak.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Kırşehir lige bir puanla başladı ki Kırşehir'e hakem yaktı.
Doğradı.
%100 temiz golü güme gitti. Kocaeli Spor'da kendi evinde Kırklareli Spor'u 2-1 mağlup etmeyi bildi ilk haftada. Ben bu maçta Kocaeli tarafındayım. Kocaeli Spor'u deplasmanda olmasına rağmen net favori görüyorum. Çünkü bana göre Kırşehir kadrosu 3. ligde bile şampiyonluğa oynayamayacak kadro. Kocaeli Spor kadrosunda ise Yalçın Kılıç gibi, Kılınç gibi, Okan Eken gibi, Beykan Şimşek gibi, Tayfun Aydoğan gibi çok üst düzey oyuncular var bu grup için hele. Ben net Kocaeli galibiyeti bekliyorum. Bir de Kocaeli Spor'un deplasman kontenjanı %5'ten %15'e çıkarıldı.
Hı hı.
1100 civarı mı, 1500 civarı, ya 1000 ile 1500 civarı arası bir Kocaeli Spor taraftarı da Kırşehir'de olacak. Ben Körfez'i net favori görüyorum. Sen ne dersin?
Valla ben de Kocaelispor'u net favori görüyorum. Geçen hafta zaten hakem doğradı Kırşehir Belediyespor'u. Ahmet Su'nun pozisyonu offside'la yakından uzaktan alakası yok zaten.
Net gol. Tabii.
O yüzden hakem orada Kırşehir'in hakkını yedi. Bunu söyleyelim.
Gasp etti vallahi.
Ben Kocaelispor'un kadrosunun da beklentilerinin de zaten çok daha önde olduğunu düşünüyorum ki bunu herkes düşünüyor bu grubu, bu ligi bilenler.
Tabii canım.
Ben Kocaelispor'un kazanarak hafta 3 puanla kapatacağını ve lige 2'de 2 ile başlayacağını düşünüyorum.
Ben de aynı gibi. Bir de Cihat Çelik ilk hafta sonradan oyuna girip iyi oynadı. Hoca sence Cihat 11'de başlatır mı gene hamle?
Yok, sanmıyorum. Hamle oyuncusu olur.
Peki. Bir de Fırat Hoca'nın artık Samet Ali sevdasından vazgeçmesi gerekiyor yani.
Aynen öyle.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maçta 17'de Trakya'da Kırklareli Spor sahasında Adıyaman Futbol Kulübü'nü ağırlayacak.
Hı hı.
Kırklareli Spor ilk hafta Kocaeli deplasmanında 2-1 mağlup oldu ama bence normal bir skordu. Yani bu sonuç ne Bilgin Hoca'nın ne de Kırklareli Spor kadrosunun hani çok moralini bozacak bir skor değil bence ekstra olarak. Adıyaman da kendi evinde 1461 Trabzon'a mağlup oldu 1-0. Maçtan sonra da ortalık karıştı statta. Adıyaman'ın zaten kadrosunu söylüyoruz. Yetersiz bir kadro. Bu kadroyla bu sene işi çok zor. Ben bu maçta Murat Yılmaz başta olmak üzere Kırklareli Spor'un Furkan Fehmi ile Enes İslam'la bu maçı alacağını düşünüyorum. Çünkü Adıyaman'ın kadrosu maalesef çok yetersiz. 3-4 oyuncu dışında. Sen ne düşünüyorsun?
Valla ben de Kırklarelispor tarafındayım. Kırklarelispor bu sene net olarak playoff adayı.
İlk 6 adayı yani.
Aynen. O yüzden bu doğrultuda Kırklarelispor'un sezon sonuna kadar bu grupta kovalayacağını düşünüyorum playoff'u.
Aynen.
Ya rakibe baktığımız zaman da zaten şöyle bir nokta var. Şimdi Adıyaman'da geçen hafta yine maçtan sonra taraftarla Alper Aslan arasında da sıkıntı oldu.
Ortalık karıştı.
Taraftar başkan da şu noktada oldu.
Başkanla da olmuş.
Hala bu ismi tutuyorsun diyor takımda.
Sait Başkan. Ha.
Ona karşılık tepki var. Yani ve bir de kulübün işte oyuncu şey taraftarla ilgili hani dava açma gibi şeyler oldu böyle. Bunlar sıkıntı oldu.
Ortalık karıştı yine aynen.
Yani taraftar net olarak Alper Aslan'ı istemiyor.
Ya Adıyaman'da bu sene ortalık gene çok karışır. Görünen o ve şöyle bir durum da var. Adıyaman'ın bu sene kadrosunda Cengiz Han Akgün gibi bir oyuncu da yok.
Evet, hücumda.
Mesela maç alacak. Hani böyle sallıyorum 30 metreden koyacak gol olacak öyle bir oyuncu da yok.
Hı hı.
Adıyaman'ın işi çok zor. Adıyaman'ın kadrosunda bir tane yani Ömer Yıldız iyi bir forvet aslında, kötü değil de Kim top getirecek Ömer Yıldız'a? Forvet oyuncusu muhtaç oyuncu yani. Sen Adıyaman'a Okan Eken'i de koy bu kadroda bir şey yapamaz.
Yapar da yetmez.
Tabalcı da yapamaz.
Adam gol atar 5 tane. Örnek veriyorum. Savunma 15 tane gol yedirir.
Ama bu adamlara bir de top da getirmen lazım.
Tabii.
Okan Eken sallıyorum Tabalcı topu alıp 60 metre sürüp gol atacak halleri yok.
Aynen öyle. Ne yapacak zaten o kadar.
Hani bu forvet oyuncusu da muhtaç oyuncu. Ömer Yıldız kötü bir forvet değil ama Ömer'e kim top getirecek?
Evet, çok sıkıntı var.
Geçen sene gene Cengiz Han Akgün vardı. İlk devre çok iyi bir Ogün Özçiçek vardı.
O gün Özçiçek vardı aynen.
Adıyaman'da hiç malzeme yok.
Evet.
Çok sıkıntılı.
Vallahi ben net olarak Kırklarelispor'un kazanacağını düşünüyorum. Adıyaman Futbol Kulübü de bu sene net olarak düşme adaylarından.
Bence de. Aynen öyle. Bakalım iki takıma da başarılar dileyelim. Bir diğer maça geçelim. Bu maç saat 17'de Uşak Spor sahasında Karacabey Belediyespor'u ağırlayacak. Uşak Spor geçen hafta Diyarbakır deplasmanında iyi dayandı, direndi ama son dakikada yediği golle sahadan mağlup ayrıldı. Karacabey de kendi evinde daha iyi oynamasına rağmen Bucaspor karşısında yenişemedi ve sahadan beraberlikle ayrıldı.
Hı hı.
Ben bu maçta deplasmanda olmasına rağmen Karacabey'i net favori görüyorum. Çünkü Uşak Spor da malzeme anlamında çok sıkıntılı. Karacabey'in kadrosu gayet iyi. Bir de Uğur Mustafa Türk bu tür zayıf rakiplere karşı hep rahat iş yapan bir santrafor. Senin yorumun ne olur maçla alakalı? Ben Karacabey kazanır diyorum. Karacabey Belediyespor.
Vallahi Karacabey'de bir de Abdullah Balıkçı transferinin adı geçiyor.
Geldi. Dün gece geldi.
Geldi yani daha doğrusu.
Ne diyorsun?
Bence iş yapacak oyuncu. Hücuma biraz daha dönük.
O da eski takımına karşı oynayacak forma bulursa.
Evet, Uşak'ta oynadı.
Uşak'tan Bandırma'ya gitti.
Hani en azından iş yapacak bir oyuncu ama bence ben biraz daha üst düzey bir oyuncu bekliyordum. Yani ama tabii ki şu anda piyasada daraldı. Hani 8 gün kaldı transferin bitmesine. Uşakspor'da zaten çok ciddi sıkıntı var.
Tabii.
Uşakspor hani toplama takım gibi oldu ve kaliteli oyuncular yok.
Maalesef.
Onlar da net düşme adaylarından. Bakın adaylarından diyorum, düşer demiyoruz. Adıyaman'ın nasıl adaylarından diyorsak.
Ya Uşak Spor'u zor bir sezon bekliyor yani kısacası.
Aynen. Bazen şöyle diyoruz, düşme adaylarından diyoruz. Diyorlar siz nasıl bizim takım düşecek diyorsun. Düşecek demiyoruz. Düşme adaylarından diyoruz. Yani sıkıntı yaşayacak takımlardan.
Ya Uşak ya şöyle Uşak Spor bu kadroyla playoff oynayabilir mi?
Yok, ne oynayacak ya?
İlk 10 oynayabilir mi?
Hiç oynayamaz.
E o zaman bak Serik Belediyespor'un kadrosu Uşak'tan çok daha iyi, direkt playoff'a kalır diyemiyoruz.
Aynen. Tabii.
Uşak bu kadroyla ne yapacak?
Bir şey yapamaz.
Ligde kalmayı oynar en fazla. Hani direkt rakiplerine karşı yapacağı maçlar kaderini belirler.
Evet. Mesela Karacabey'in de kesinlikle ikili oynaması lazım. Bak Uğur Mustafa Türk zaten ikili olarak daha etkili ve rakibin de zaten Uşak.
Bu maçta oynayabilirsin. Rakibin zayıf.
Oynat Fatih ile Uğur Mustafa.
Tabii.
Uğur Mustafa gezgin, gezsin. Fatih de zaten pivot, indirsin, bıraksın, pozisyon üretsin.
Aynen. Peki sence Recep Çetin Hoca çift forvet çıkar mı?
Ya vallahi Recep Hoca'da da büyük sıkıntı var. Geçen hafta 90'da oyuncu oluyor. Zaten biz görüşümüzü belirttik. 10. haftaya kadar Recep Hoca ile yollar ayrılır.
Bir de zaten Ahmet Eren bu takımda kaliteli bir oyuncu. Ahmet Eren 90+3'te oyuna girmez.
Ya tabii ki.
Ahmet Eren geçen seneki playoff maçlarında bile kalitesini gösterdi. Isparta'ya, Tarsus'a karşı falan.
Recep Hoca oyunu okuyamıyor maalesef.
Ya da Recep Hoca bu ligi bilmediği için yabancı mı kaldı?
Ligi bilmiyor zaten de. Yok, ligi bilmiyor zaten de ama oyun içerisinde yorulan oyuncu da çıkartırsın yani.
Bir de Buca çok iyi bir kadro kurdu mesela. Buca'yı Belki bu kadar kötü yakalamazsın başka zamanda.
Tabii.
Buca'yı kötü yakaladı Karacabey. Bunu kullanamadı.
Aynen.
Buca'nın çok kaliteli kadrosu var. İlerleyen haftalarda göreceğiz yani. TFF 1. Lig patentli oyuncular var. Lokman, Mazlum, Taşkın Çalış.
Taşkın.
Hani o yüzden tabii yani bunu kullanmalıydı Karacabey.
Erhan Çelenk. Tabii o zaten hata kayıp oldu o anlamda baktığımızda da.
Doğru.
Ve üstünde oynamıştı Karacabey. Ben Karacabey'in kazanarak hafta 3 puanla kapatacağını düşünüyorum.
Ben de aynı görüşteyim. İki takıma da başarılar dileyelim.
Aynen öyle.
Pazar akşamında saat 20'de 3 maç var. O maçlara geçelim. Işıklandırmalı statlar.
Hı hı.
Buca Spor sahasında Etimesgut Belediyespor'u ağırlayacak. Buca Spor çok kaliteli bir kadro kurdu. Şampiyonluğun en önemli adaylarından biri bu grupta İskenderun ve Kocaeli ile beraber. Ama ilk hafta hazır bir görüntü vermediler.
Hı hı.
Tabii bunu doğal da karşılıyoruz çünkü oyuncular biraz geç geldi biliyorsun. Mazlum gibi, Taşkın gibi, Erhan Çelenk gibi.
Erhan Çelenk.
Lokman biraz onlardan önce geldi gerçi. Daha biraz Buca Spor'a fizik olarak hazırlanma anlamında zaman lazım.
Lokman zaten Karacabey maçında hazırdı gayet.
Beğendin sen Lokman'ı zaten.
Aynen.
Etimesgut da kendi evinde Sarıyer'i yenemeyerek çok önemli 2 puan kaybetti. Ben bu maçta kaliteli kadrosuyla taraftarın arkasına alarak Buca Spor'un ikinci haftada ilk galibiyetini alacağı düşüncesindeyim.
Hı hı.
Sen ne dersin?
Valla ben de Bucaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Geçen hafta deplasmanda olsa bile taraftarlar vardı. Kendine ayrılan yeri tamamen doldurmuşlardı.
Aynen.
Bu maçta da tamamen dolu tribünlere oynayacaklarını düşünüyorum ve iddialı bir Bucaspor var. Yani geçen seneden de daha iyi bir kadrosu var Bucaspor'un.
Doğru.
Etimesgut da Sarıyer'e bence puan kaybetti. Kendi kafasına sıktı diyorum. Çünkü Sarıyer'in kulübesinde oyuncu yok. Hocanın hatalarından dolayı maçı kazanamadı. Hamleler noktasında hoca hatalar yaptı. Ben Bucaspor'un kazanarak hafta 3 puanla kapatacağını düşünüyorum ve kesinlikle Mehmet Fuat Gölbaşı ile kalmamalı. Tunç Murat yerine bence Mehmet Fuat oynamalı.
Ben de sana şeyi soracaktım. Erhan Çelenk'i 11'de bekliyor musun?
Oynama ihtimali daha yüksek bu maçta. Çünkü geçen hafta geç geldiği için kulübedeydi. Bence bu hafta 11 oynar.
35 dakika falan oynadı uzatmalarla beraber.
Aynen.
İkimiz de Buca tarafındayız. Peki. Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maçta ışıklandırmalı statta Balıkesir'de.
Hı hı.
Ligin yeni ekibi Balıkesir Spor sahasında playoff'a önemli adaylardan biri olan, şampiyonluk için diyemiyorum çünkü santrafor hattındaki ciddi sıkıntısından dolayı maalesef Diyarbakır Spor'u ağırlayacak Balıkesir Spor.
Hı hı.
Diyarbakır Spor'a çok net santrafor lazım. Bunu seninle pazartesi de konuştuk.
Hı.
İyi bir malzeme var. İlker Sayan var, Nuri Melih var, Ozan Karabacak var, Yasin Elmaz var, Yasin Palas, Gökhan Siverek ama santrafor şart bu takıma, iyi bir golcü.
İlker Sayanlar.
Balıkesir Spor'da maalesef malzeme hiç yok. Ciddi bir sıkıntı var. Atilla da maalesef takıma gelemiyor. Atilla da başka bir takıma gider bence. Ne diyorsun? Atilla teklif alır yani. Atilla takım bulur.
Atilla'yla zaten dün konuştuk. Kendisi söylemişti. Ondan sonra zaten haberi paylaştık.
Hmm.
Atilla da zaten şöyle bir nokta oldu. Geçen sene feshedildiği için sözleşme Tahtada kapalı olduğu için bu sene yapılan imza transfer gibi oldu.
Gelemiyor.
Dış transfer gibi. O yüzden FIFA lisansa izin vermedi.
Maalesef.
Zaten Atilla ile ilgili biraz sonra bir program, yani TF 1. Lig'de zaten konuşacağız. Bir şeyler söyleyeceğim. Atilla zaten takım bulacaktır. Balıkesirspor tarafı zaten çok garip bir şekilde yönetildiği için bu tarz durumların olmasını şaşırmıyorum. Ben Diyarbakırspor'un en kötü kaybetmeden sahadan ayrılacağını düşünüyorum.
Ama bu maçta bir puan Diyarbakırspor'un işine yaramaz.
Yaramaz. Bir de Balıkesirspor oyuncuları dün taraftarlar çağrıda bulundu hepsi tek tek videolu bir şekilde. Stadı çağırıyorlar da bu takımdan malzeme yok ki taraftar neye gelecek ya?
Ya gerçekçi olmak lazım. Şimdi atıyorum yani hiç kimse bunu bir sinema gibi düşünelim. Kötü bir filme gidip bilet verip bilet başı 50-100 lira verip gidip izlemez.
Amacı olmayan bir şeye gitmez kimse.
Güzel bir filmse ya da hani başrolde sevdiği oyuncular varsa atıyorum değil mi?
Hı hı.
Atıyorum şimdi Kıvanç Tatlıtuğ varsa mesela kızlar gidiyor.
Hı hı.
Ama şimdi yani ya yakışıklı bir jön varsa falan kadınlar gider izler atıyorum ama ya şimdi Balıkesirspor'da malzeme yok.
Hı hı.
Takım hiç ümit vermiyor. Bu kadronun neyine gidip yani taraftar bilet parası verip cebinden izleyecek ki?
Aynen öyle. Ya maç bedava da olsa gitmez.
Geçen sene gördük bu takım 100 kişi oynuyordu. Taraftardan daha çok polis vardı.
Polis daha fazlaydı.
Bir de Özgür Yılmaz vardı tribünde.
Aynen.
<laughs> Mehmet Yavaş da vardı, onlar vardı. Vallahi ben bu maçta Balıkesir'i ağır favori görüyorum.
<laughs> Mehmet Yavaş kim ya?
<laughs> Taraftarı var ya Balıkesirspor'un daimi.
O nereden çıktı? Aha.
O da geliyordu işte maçlara. Ben Balıkesir, Diyarbakır, Allah söyletti <laughs> Balıkesir diyecektim. Diyarbakırspor'u ağır favori görüyorum. Evet, Diyarbakırspor'da santrafor yok ama İlker Sayan vurur uzaktan.
Aynen.
Ozan Karabacak bir 2'ye 1 yapar. Yasin Elmas vurur uzaktan. Bir şekilde golleri bulurlar.
Hı hı.
Diye Balıkesir net düşme adayı. Kimse kimseyi kandırmasın.
Valla Balıkesirspor her sene yavaş yavaş aşağı doğru gidiyor.
Beni 2 sene önce Balıkesir sayfaları Instagram'da Balıkesir düşmanı olarak paylaşıyorlardı ama geçen sene mi?
2 sene önce değil, geçen sene. Geçen sene başında aynen.
Yani takımın durumu ortada. Kimse kimseyi kandırmasın yani.
Seni etiketleyerek Balıkesirspor düşmanı <laughs> olarak Instagram'da paylaşmışlardı.
Problem değil. Biz gerçekleri söylüyoruz.
Aynen öyle.
Ben Diyarbakır'da da mesela hep şu sorundan bahsediyorum. Diyarbakırspor'un stadı dolmuyor. Geçen de dolmadı.
Evet.
Bak Ahmet'in maçı olacak pazar günü. 20 bin kişi olacak.
Dolacak.
Ben Diyarbakır'ın yerinde olsam İstanbul'da oynarım maçlarımı her türlü bir şekilde izin alıp.
Kesinlikle.
Niye?
Vermiyorlar ama da işte.
Burada çok Diyarbakırlı var. Takıma da hasretler gider 10 bin kişi doldurur en kötü.
Evet olabilir. Ben Diyarbakırspor'un kaybetmeden sahadan alacağını düşünüyorum. Hani net olarak öyle de net olarak kazanır diyemiyorum.
Ama bir puan işine yaramaz ki. Bu maçta Diyarbakır bir puan alırsa ben Feyzi İlhanlı'nın yerinde olsam takımı Balıkesir'den uçakta da otobüste değil yürüterek Diyarbakır'a götürürüm.
Ben şu anlamda söylüyorum, hani maç beraber biterse ben şaşırmam, aynen o yüzden.
Şaşırmam mı diyorsun? Vallahi Diyarbakır'ın nedir?
Hani güç dengesi anlamında söylemiyorum çünkü Diyarbakır'da hücum anlamında forvette sıkıntı olduğu için söylüyorum.
Bu maçta Diyarbakır'da gerekirse Turan İlgin Başkan sahaya çıkıp gol atıp bu maçı almalı Diyarbakır. Bak o kadar iddialı konuşuyorum çünkü rakibin çok zayıf.
Bakalım ne olacak. Aynen.
O yüzden.
Bir diğer maça geçelim.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Fethiye Spor Van Spor maçını konuşacağız son olarak. Lige kötü başladı Fethiye Spor. İlk hafta 4-2 mağlup oldular. Sinan Kalaycı'nın attığı iki tane müthiş gol güme gitti resmen.
Kurtarmadı.
Aynen. Van Spor da kendi evinde zorlansa da kazanmayı bildi Pazarspor'a karşı ama Van Spor karıştı yine.
Hı hı.
Emrah Tacir niye gitti?
Emrah Tacir.
Rica ediyorum Van Sporlu izleyicilerimiz yazsınlar bize.
Ya şu açıklamada yazıyor hani ahlaka aykırı davranışlar.
Ne yaptı ki Emrah?
Da Vanspor'da her sene böyle sıkıntılar var. Her gelen yönetim bir olaya imza atıyor.
Aynen garip. Bir de Emrah Tacir zaten ilk Afyon'a gitmişti biliyorsun.
Aynen.
Sonra anlaşmasını bozdu Van Spor, Van'a geri döndü Emrah. Nasıl bir maç bekliyorsun? Fethiye Spor'un kazanması lazım çünkü ilk hafta kötü bir mağlubiyet aldılar. Van Spor'da en azından bir puan almak isteyecek. Yorumun ne olur?
Vallahi ben Vanspor tarafındayım bu maçta. Fethiye'de geçen hafta kırmızı kart gören Halil Koçer oynamayacak bu karşılaşmada.
Halil Koçer yok. Halil yok.
Fethiye Spor ilk haftada kötüydü ama hani ilerleyen haftalarda daha da iyi olmaları gerekir. Yani daha da iyi olacaklarını düşünüyorum en azından. Yani en kötü playoff'u zorlayacak bir takım.
Mesut Toros Hoca'ya da çok eleştiri vardı. Katılıyor musun ilk maçta?
Katılıyorum.
Peki.
Özellikle oyuncu değişiklikleri anlamında. Hani 2-2'den sonra maçı tutması lazımdı, tutamadı. 4-2 kaybetti.
Uzatmada yediler iki gol, yani dağıldılar.
Evet, o yüzden zaten. Ben Vanspor'un en kötü kaybetmeden sahadan alacağını düşünüyorum.
Batuhan Karadeniz 11'de başlar mı?
Bence başlar.
Van Spor'da bazı oyuncular hiç hazır değil. Muhsin'de kilo problem var. Batuhan geç geldi. Van Spor mesela şu maçı kazansa 3 değil bence 9 puan almış gibi olur.
Bir de direkt rakibi yani. Playoff yolunda.
Playoff yarışı için.
O yüzden.
Bu maçta alacağı bir puan da kötü değil Van Spor.
Değil, olmaz. Aynen.
Van Spor'a bir ay lazım kafadan. Oyuncuların fizik olarak kendini bulmaları adına.
Kesinlikle bir 4 hafta 5 haftaya lazım.
Aynen. Şu an hazır olmayan oyuncular var.
Ben Vanspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Alihan hazır değil.
Alihan zaten yanlış bir transfer. Ben hala aynısını söylüyorum ama belki beni yanıltır oynarsa ama ya benim görüşüm öyle.
Peki.
Onu zaten oynarsa daha net yorumlarız.
Sedat Komi yoktu son maçta. O da hazır değil.
Hı hı. Ya Sedat Komi zaten yıllardır bu takımda. Olmasa daha iyi bence. Var mı bir varlığı, var mı sence? Bir katkısı var mı?
Emrah Tacir kalsa iyi olurdu ya.
Emrah iyi bir oyuncu. Emrah bir şey demem ama Sedat Komi'nin bir katkısı olmadı.
Tabii. Yani.
Ben de Vanspor'un kaybetmeden sahadan alacağını düşünüyorum.
Ben bu maç tek görüş belirtmediğim maç ikinci ligde bu maç bu hafta.
Bakalım.
Ben bu maça bir şey diyemiyorum. Bakalım ne olacak. Çok zorlarsam Fethiye'ye yenilmez diyeceğim ama bir şey diyemiyorum. Bence zor bir maç.
Bakalım. Tüm takımlara başarı dileklerimizi iletelim.
Aynen tabii ki de.
Güzel bir hafta sonu bizi bekliyor. Pazartesi günü zaten sonuçlarını konuşacağız.
İnşallah. Aynen.
İzleyen herkesten öncelikle abonelik, ardından videomuzu beğeniyorum. Özellikle sonuna kadar izlemelerini rica ediyoruz.
Rica ediyoruz tabii ki.
Herkese iyi seyirler diliyoruz. Pazartesi günü sonuç programında tekrardan görüşmek üzere.
Ben de sana teşekkür ederim.
Rica ederim.
İzleyicilerimize de çok teşekkür edelim. Ayrıca hafta sonu tüm maçlarda tüm takımlara başarılar dileyelim. Bir de tüm şehirlere de selamlarımızı yollayalım. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.